Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün sizlerle birlikte Godzilla ev vs King Kong ev yapıyoruz. Yanımda da Tarık var.
Merhaba. Her videoda ben varım ve olmaya devam edeceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, her videoda Tarık var. Tarık mı Godzilla yapacak arkadaşlar, yoksa ben mi King Kong yapacağım? Şimdi bu fırlatıcıdan seçeceğiz arkadaşlar. Tarık, ilk sen basmak ister misin?
Vallahi birader ilk ben basabilirim, olur.
Gel bakalım Tarık, bas. İlk sen basıyorsun.
Tamam birader, basayım mı?
Vallahi bas Tarık, sana kalmış kardeşim, bana niye soruyorsun?
Tamam dur, o zaman şunu sorayım. Sen Godzilla mı yapmak istersin, King Kong mu?
Vallahi Tarık ikisi de olur ya. Sıkıntı olmaz.
Tamam o zaman ben de aynısını diyorum. Bakalım ne gelecek. Oo, King Kong yapıyorum ben. <laughs>
Oo, King Kong mu? Tamam o zaman ben Godzilla yapıyorum arkadaşlar.
Tamamdır o zaman. King Kong'u ben yapmaya başlıyorum.
Tamam Tarık, yapmaya başla hadi bakalım.
Sen de şimdi Godzilla yapacaksın değil mi?
Evet Tarık, bana büyük ihtimalle evet Godzilla geldi arkadaşlar. Godzilla geleceği belliydi zaten. Neyse ben de yapmaya başlıyorum. Al Tarık, senin masanı koyayım şuraya.
Tamam sağ ol birader, ben koyacaktım ama sen bana yardım ettin.
Evet Tarık, yardım etmek iyidir. Şimdi arkadaşlar acaba Godzilla'yı nasıl yapsak? İlk önce bacaklarından başlayacağım. Ayaklarından başlayacağım arkadaşlar. Şöyle ilk önce ayaklarını yapalım.
Vallahi birader var ya, benim King Kong efsane olacak.
Tarık asıl sen benim Godzilla'yı gör kardeşim. Benim Godzilla var ya, senin King Kong'unu yener. Mahveder oğlum senin King Kong'unu.
He he, konuşmaya devam et birader. Benim King Kong'um daha iyi olacak, görürsün.
Görüşeceğiz Tarık, sen bekle bekle. Şöyle arkadaşlar Godzilla'mızın bacaklarından başlıyoruz.
Kardeşim.
Efendim Tarık.
Video like atmayı unutmasınlar.
Ha evet arkadaşlar, video like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar, hedefimiz 10.000 like. Bu video 10.000 like gelirse bu tür ev kapışması videolarına devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, video 10.000 like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bunları %100 yapın. Ben de şimdi gorilimizin bacaklarını yapıyorum arkadaşlar. Böyle şöyle bacaklarını yapalım. Tamam, çok güzel oldu. Bacaklarından başlamak iyidir. Sen bacaklarından mı başladın?
Yok Tarık, kafasından başladım. Tabii ki bacaklarından başlayacağım be. <laughs> Böyle soru mu olur?
Ne bileyim birader, merak ettim. Farklı bir yapış stilin olabilir yani.
Yok Tarık, ben de bacaklarından başladım.
Tamamdır birader, güzel. Ben de şimdi arkasından başlıyorum. Bacaklarından başladım. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak.
Arkadaşlar Godzilla'mızın kuyruk kısmını böyle arkadaşlar beyaz yerlerine dair bakın bütün detayları ekledim. Daha sonra bacaklarını bitirdik arkadaşlar. Burada tırnakları var. Böyle üste doğru gidecek. Burayı böyle üste doğru devam ettirelim.
Vallahi birader sana bir şey diyeyim mi?
Efendim Tarık.
Benimki çok güzel oluyor. Görmen gerekiyor.
Tarık nasıl yaptığını merak etmiyorum, tamam mı? Ben Godzilla yapıyorum. Sen de King Kong yapıyorsun. İkimiz de farklı şeyler yapıyoruz.
Niye bu kadar sinirlendin?
Tarık sinirlenmemem belli mi? Ne yapayım ben seni King Kong'un görür yani bana ne katabilir kardeşim? Ben King Kong yapmıyorum ki. <laughs>
Ne bileyim birader, özenirsin diye demiştim.
Yok Tarık, ben senin yaptığını özenmem. Benim yaptığım daha iyi olacak. Asıl sen bana özen.
Ha, göreceğiz göreceğiz, sen bekle.
Sen görürsün Tarık, sen bekle oğlum. Şöyle arkadaşlar kollarını da yapalım Godzilla'mızın.
Arkadaşlar benim King Kong güzel oldu. Fakirin Godzilla'sının kuyruğu da buradan gözüküyor ama gözükmemesinin imkanı yok. Gözükür yani. Benimki de gözükecek az sonra. Benimki de bayağı büyük oldu. Şimdi bakalım. Şöyle ilerletiyoruz. Bunu şimdi kafasını yapacağız. Yani boynunu yapacağız arkadaşlar.
Tarık nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Seninki nasıl gidiyor kardeşim?
İyi iyi. Paravanı açalım mı?
Yo, sakın açma. Benimki çünkü henüz tamamlanmadı.
Benimki de tamamlanmadı. Açalım Tarık.
Hayır oğlum, niye tamamlamadan açıyorsun ya? Tamamlandığını açarsın, bekle. Ne acelem var?
Tamam Tarık. <laughs> Niye sinirlendin oğlum bu kadar?
Ya ne bileyim birader, uğraşıyorum, beni konuşturma. Burada sanat yapıyorum ben. Sanat sanat.
Sanat mı yapıyorsun? Ulan Tarık, altı üstü bir Godzilla, pardon King Kong yapıyorsun. Ne sanatı ya?
Sen bekle kardeşim, görürsün. Bittiğinde var ya şaşıracaksın ha.
Evet, benim Godzilla'm arkadaşlar bitti ve bitmek üzere. Şöyle bakın, gözlerini de yaptım. Daha sonra bunun çenesini yapacağım. Durun, çenesini yapmayı unuttum. Şöyle çenesini yapalım. Çok güzel oldu. Burada dişleri var. Aa, Tarık'ın King Kong'u gözüküyor. <laughs> O da benim Godzilla'mı görmez inşallah arkadaşlar. Gözüküyor vallahi buradan. Şöyle arkadaşlar sırtından böyle uzanan dikenler yaptım. Tam gerçekçi Godzilla oldu bu arada. Bence arkadaşlar Godzilla'ya benzedi. Sizce Godzilla'ya benzedi mi benim yaptım? Yorumlar kısmında lütfen yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. Bence çok benzedi. Şimdi başka ne yapabiliriz? Heh, şu ayak tırnaklarından alalım. Şu ellerini arkadaşlar tırnakları ekleyeceğim. Gerçek bir Godzilla olsun. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Benimki sanırım bitti. Bakalım altına. Ah, şurasını yapmayı unutmuşum. Şurayı da yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Çenesi hazır, ağzı hazır, her şey hazır arkadaşlar. Unuttuğum bir yer yok. Şimdi Godzilla'nın içini yapacağız arkadaşlar. İçi de böyle. Şimdi içini dekore edeceğim.
Arkadaşlar vallahi çok güzel. Aa, fakirin Godzilla'sı gözüküyor lan. <laughs> O da benimkini görmüyordur inşallah. Neyse. Bunu şimdi arkadaşlar kafasını yapacağım. Kafasını nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle uzatalım. Çünkü benzemedi King Kong'a. Aa, şimdi benzedi arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar King Kong. Sizce King Kong'a benzedi mi? Yorumlarda yazın. Bence benzedi. Ya bildiğiniz goril oldu işte King Kong arkadaşlar. Açıkçası bu kadar. Böyle görmüş olduğunuz gibi bacakları var, vücudu var. Çok güzel oldu bence. Şimdi Godzilla'nın içini, pardon King Kong'un içini yapacağız arkadaşlar. King Kong'un içi de böyle. Burayı şimdi dekore edeceğiz. Buraya televizyon ekleyeceğiz. Yatak ekleyeceğiz. Her şeyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz.
Godzilla'm arkadaşlar iki katlı oldu. Şöyle iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Birinci kat burası. Daha doğrusu burası dışarı arkadaşlar. Böyle geldiniz. Burası birinci kat. İkinci kata çıkıyoruz. İkinci kat. Üçüncü kata çıkıyoruz. Burası da arkadaşlar Godzilla'nın kafası, beyni. Beynini arkadaşlar Godzilla'nın ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Bir tane yatak atalım. Yatağımız olsun. Burada uyuyup kalkalım arkadaşlar. Burada yatacağımız yer olsun tabii ki de. Daha sonra yatağımızın yanına da bir tane ufak bir televizyon iyi gider. Televizyon ünitesi koyalım şuraya. Şöyle bir tane televizyonumuz olsun arkadaşlar.
Daha sonra televizyonun yanına ne koyalım? Bir tane masa koyalım. Masamızda arkadaşlar neyimiz olsun? Bir tane de arkadaşlar şöyle balık akvaryumu koyduk arkadaşlar. Tatlı mı tatlı balığımız var. Japon balığı var arkadaşlar içinde bu arada. Çok tatlı. Renklere baksanıza, turuncu mu turuncu, çok güzel görünüyor. Şimdi ikinci kata, yani bir alt kata arkadaşlar bilgisayar odası kuracağım. Yani çalıştığım yeri yapacağım. Buraya bilgisayar masamızı, bilgisayarımızı koyduk. Kasamızı koyduk. Bir tane de arkadaşlar koltuk yapıştıralım buraya. Tamam, çok güzel oldu. Bilgisayarımızın bulunduğu yer. Bir aşağı daha indiğinizde arkadaşlar burası da mutfağımız olacak. Buraya da arkadaşlar mutfak yapacağız şimdi. Ama çok ufak bir mutfak olacak arkadaşlar. İşlevi de olacak tabii ki de. Şuraya görmüş olduğunuz gibi bir tane suluk koyduk. Yani musluk koyduk arkadaşlar. Başka bundan koyalım. Tamam mı? Bunu koyduktan sonra da şuraya bir tane ocak koyalım. Başka bunun üzerine bunu koysak, aa dışarıdan belli oluyor. Böyle koyarsak dışarıdan belli oluyor. Neyse. O zaman bunu koymamıza hiç gerek yok. Bunu koymayalım direkt. Şuraya bir tane kabinet koyalım. Hatta bundan koymak yerine şundan koyabiliriz. Başka başka başka. Tamam. Şuraya arkadaşlar masaları koyacağım. Burada arkadaşlar yemeğimizi yediğimiz yer olacak. Şöyle masalarımızı koyalım. Tamam. Sonra masalarımızın üzerine meyve tabağı, sütlü kraker, en sevdiğim yemekleri koyacağım arkadaşlar. Daha sonra çorba ve hot dog arkadaşlar. Evet, hepsini seviyorum. Başka ne koyabilirim? Buraya da bir tane koltuk yapıştıralım. Tamam, çok güzel oldu. Mutfağımız hazır arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi mutfağımız. Zaten aşağı indiğiniz zaman direkt zaten dışarı çıkıyor burası. Tarık!
Efendim?
Bitirdin mi?
Az kaldı birader. Sen bitirdin mi?
Benimki bitmek üzere. Benimki çok güzel oluyor.
Ne yapayım güzel oluyorsa benimki de güzel oluyor.
<laughs> Tarık sinirli arkadaşlar. Herhalde Tarık'ınki kötü oluyor. Neyse. Ben evimi bitirdim arkadaşlar. Godzilla'nın için tamamladım. Bakalım Tarık ne yapmış?
Arkadaşlar bakın, burası salon. Burası benim yatak odam, yani özel yerim. Burası da arkadaşlar King Kong'un kafasının içi. Buraya yatağımı koyacağım. Burası benim özel yerim olacak arkadaşlar. Öyle. Özel yerim. Yani uyuduğum yer, kalktığım yer. Daha sonra şöyle saatimizi koyalım. Bir tane de arkadaşlar gardırop koyalım. Çünkü kıyafetlerimi koyacağım bir yere ihtiyacım var. Yok, gardırop sığmıyor. Allah Allah. Neyse. O zaman küçük küçük şunlardan koysak iyi olur. Şöyle arkadaşlar şunlardan koyacağım. Tamam. Bunların içine eşyalarımı koyabilirim arkadaşlar. Daha sonra bilgisayar masamı nereye koyabilirim? Şuraya arkadaşlar laptopumu yerleştirmek istiyorum. Şurada bir laptopum olsun. Laptopumuzu da koyalım. Tamam. Bir tane de koltuk yeterli olur. Yanına saatimizi ekleyelim. Daha sonra arkadaşlar saatten sonra şu, bir de şundan ekleyelim. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Vallahi benim odam efsane oldu. Burası benim odam, tamam mı? Burası başkasının odası değil. <laughs> Burası da arkadaşlar salon olacak. Buraya şimdi televizyon falan ekleyeceğim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Fakir.
Efendim Tarık.
Bitirdin mi?
Bitirdim Tarık. Bakalım mı birbirimizinkine?
Olur.
Çok uyar bana, benimki bitti çünkü.
Tamam, benimki de bitti. O zaman açalım paravanı.
Tamam birader, açalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, açıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Oo, sen ne yapmışsın?
Asıl sen ne yaptın Tarık? Oo, çok güzel olmuş.
Ya seninki de güzel olmuş ama. İkimiz de güzel yapmışız.
Evet, benim Godzilla'm da çok iyi. Senin King Kong'un değil. Sen de benimkini, ben de seninkini gözlüyorum, tamam mı?
Tamam.
Böyle arkadaşlar eve girebiliyorsunuz. <gasps> Oo, burası salon. Mutfak ve salon birleşik ve sığdırmış hepsini. Adam mutfak sığdırmış küçücük alana. Televizyon sığdırmış. Çok iyi yapmış arkadaşlar. Şöyle bakalım, burası herhalde yatak odası. Evet, bilgisayarı var, laptopu var. Böyle arkadaşlar eşyalarını koyduğu yer var. Tamam. Tarık müthiş yapmış arkadaşlar. Tarık'ınkini beğendim ben.
Vallahi arkadaşlar bir eşyayı bu kadar iyi insan sığdıramaz ya. Adam küçücük yere çok şey sığdırmış arkadaşlar. Mutfak var, bilgisayar odası var, yatak odası var. Adam her şeyi sığdırmış ya. Helal olsun. Fakir, senin evin güzelmiş be.
Seninki de güzelmiş Tarık. Hadi oylamaya geçelim o zaman.
Tamam, hadi oynayalım.
Evet, hadi oylamaya geçelim o zaman. Arkadaşlar sizce benim Godzilla evim mi daha güzel oldu? Yoksa Tarık'ın yaptığı King Kong evi mi daha güzel oldu? Yorumlar kısmında lütfen oylayın. Hepinizin yorumuna kalp bırakıyoruz.
Kanallarınıza abone oluyoruz. Yorumlarda mutlaka oylamayı unutmayın. Kazananı siz belirleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, siz belirliyorsunuz. Yorumlarda oylayın. Kendinize iyi bakın. Sağda solda giden yorumları tıklayın. Ve bay bay. Görüşürüz.